Merhaba arkadaşlar, benim adım Eymen Tuna Aksak, Kahramanmaraş'ta okuyorum, 6. sınıfım. Bugün size Pinoo seti ile birlikte LED'leri nasıl çalıştıracağımızı göstereceğim. İlk önce Pinoo setimizden bir tane mavi kablo, 3 tane gri kabloyu çıkarıyoruz. Sonrasında Pinoo kartımızı alıyoruz. Pinoo kartımızı mavi kabloya takıyoruz. Sonrasında ayarlara 1, 2, 3 numaralı yerlere takıyoruz gri kabloları. Bunları taktıktan sonra hemen laptopa aktarıyoruz. Sonrasında burada bir sürü led olacak. 3 tane sarı, kırmızı, yeşil. Bunları da gri kablolarla takıyoruz. Sonrasında mblock uygulamasına girip hemen mblock uygulamasına girip bağlamdan seri porttan COM3'e basıyoruz. Sonrasında uzantılardan Pinoo'yu seçiyoruz. Kartlardan Arduino'yu seçiyoruz. Sonrasında olaylardan gerekli komutları yükledikten sonra LED'inizi çalıştırabilirsiniz. Evet, LED'imizi çalıştırdık. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.